Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği Başkanı Burhan Eliaçık. Burhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Burhan Bey ile birlikte bugün sıcak bir gündemimiz var. Hepinizin yakından takip ettiği gibi BDDK dijital bankalara yönelik bir taslak hazırladı ve sektöre görüşler için açtı. Muhtemelen Aralık sonunda da taslağın yürürlüğe girmesi bekleniyor. Bu taslak fintechler için ne ifade ediyor? Dijital banka olmak için uğraşan fintechler için ne ifade ediyor? E-para şirketleri ve ödeme şirketlerinin beklentilerini karşıladı mı? Keza 1 milyar TL'lik bir sermaye şartı var. Bu sektörü nasıl etkileyecek? Bunları konuşacağız. Yine Merkez Bankası'nın açık bankacılık mevzuatındaki son durumu konuşacağız. Son olarak TÖDEB yaklaşık, yanlış bilmiyorsam bir yıl oldu değil mi kurulalı?
Evet.
TÖDEB'in bir yılda neler yaptığı, önümüzdeki dönemde gündeminde birliğin neler var onu konuşacağız. Şimdi Burhan Bey, öncelikle tabii ki taslaktan başlamak istiyorum. Uzun zamandır sizin de gündeminizdeydi, bizim de gündemimizdeydi. Dijital bankaların faaliyet esasları ve servis modeli bankacılığı hakkında yönetmelik taslağı. Şimdi tabii ki burada bankacılık sektöründe finansal inovasyonu teşvik, finansal kapsayıcılığı artırmak, bankacılık hizmetlerine erişimi kolaylaştırma adına BDDK'nın yayın öncesi de sizinle konuştuk. Gerçekten böyle çok da uzatmadan sade, basit ve çok net bir taslak hazırlanmış. Şekil olarak ve anlatım olarak sade ve net. Ancak tabii ki bu taslak başlangıçta fintechler için ne ifade ediyor? Oradan başlayalım isterseniz. Keza 1 milyar TL sermaye şartı bunu karşılayabilecek mi? Ödeme şirketleri ya da e-para kuruluşları, fintechler, yoksa sadece belli bir ölçeğin üzerinde bu alana girmek isteyen bankaların yan kuruluşu ya da belli gruplar için mi şimdilik bu gündemde olacak? Oradan başlayalım, detaylarını irdeleriz.
Teşekkürler. Hay hay. Çok önemli ve kıymetli bir düzenleme taslağı. 1 Ocak 2022'den itibaren yürürlüğe girer diye bir öngörü var. Sektörün görüşlerine daha yeni açıldı. Ama bir ön hazırlığının yapıldığını ve bir çalışmanın olduğunu biliyorduk. Tam da bahsettiğiniz gibi çok net, kısa, tam da aslında sektörün beklediği, dilediği son derece sarih ve geniş yetkiler ve bu yetkilerin sunulması için ne gerekliliğini ortaya koyan çok değerli bir çalışma. Türkiye'de bankacılık sistemi ve finansal sisteminin gelişimi için milat sayacağımız önemli tarihlerden ve gelişmelerden biri olarak görüyoruz.
Neden böyle bir değer biçiyoruz? Oradan başlayalım isterseniz.
Tabii.
Dediğim gibi çok önemli, kıymetli ve ülkenin finansal sistemine net bir kazanç. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? İki temel gerekçesi var. Birincisi, Türkiye'de ödeme ve elektronik para kuruluşlarıyla başlayan çok güçlü bir finansal teknoloji bilgi birikimi ve omurgası var. Son 5-6 yıl içerisinde sektör çok ciddi yol kat etti. Bunun olması için mevcut bankacılık sistemiyle çok yakın çalışmamız gerekiyor. Dolayısıyla finansal teknoloji şirketlerinin gelişen bir trendi ve Türkiye'deki bankacılık sisteminin yıllardan bugüne gelen dijitalleşen bir bankacılık yapısı var. Sektörün özellikle kendi alanımızda ödeme hizmetlerinde ileriye taşınabilmesi için bankalarla finansal teknoloji şirketlerinin çok yakın çalışması gerekiyor. İşbirliği zemininin oluşması gerekiyor. Aslında bu taslak bize aradaki kayıp halkanın ya da eksik halkanın tamamlandığını söylüyor. Nedir o? Finansal teknoloji şirketleriyle bankaların arasında duran yine bir banka olan ama aradaki geçişkenliği finansal teknoloji şirketleri de bir banka kurabilir, bankalar da dijitalleşebilir. İş modellerinde servis bankacılığı modeli dijital banka tanımı kadar ülkemize kazandırılacak en az onun kadar değerli bir tanım ve rol. Dolayısıyla bu ikisini bir arada barındıran bir orta noktada finansal teknoloji şirketlerine servis bankacılığı modeliyle hizmet verecek. Bankaların da sadece dijital alanda faaliyet hizmet vermek demek tamamen dijitalleşmek demek. Dolayısıyla ikisine de hizmet eden ama bunun da en altında toplumun finansal kapsayıcılık, finansal inovasyon gibi bankacılık servislerinin geniş kitlelere erişimi gibi çok kıymetli zeminin üzerine bir mentalite güdülerek bu taslağın hazırlandığını görüyoruz. Bunlar son derece kıymetli ve önemli milestone diyebileceğimiz çok kıymetli anlardan birine şahitlik ediyoruz.
Şimdi siz hem dernekken dernek başkanıydınız, birlik oldu. Yani birlik başkanısınız. Dolayısıyla uzun zamandır sektörün çatı örgütünün aslında yöneticiliğinin başındaki isimsiniz. Şimdi biz konuklar ağırlıyoruz sektörden burada. Açıkçası burada stüdyomuzda bu lisansı alacağını beyan eden kurumlar da olmuştu. Ancak 1 milyar, şimdi rakama çok takılmak istemiyorum ama rakam da önemli kuşkusuz. Çünkü muhtemelen taslağı görünce rakamı gören birçok yerli fintech bu yönde hayal kuran rakamın yüksekliğinden bir geri adım atmıştır ya da hani nasıl olacak bu iş demiştir. Dolayısıyla rakamdan başlayalım. Bu rakam aşağı çekilebilir mi vesaire. Ondan sonra aslında biraz da Makro anlamda konuşuyoruz, genel anlamda ama bu dijital bankalar ne yapacak? Çünkü taslakta var. Ne kadarlık kredi verecek, hangi segmente kredi verebiliyor gibi aslında kısıtlamalar var.
Evet.
Biraz oradan devam edelim.
Oradan başlayıp rakama gelelim isterseniz.
Olur. Tabii ki.
Dijital bankalar hangi hizmeti verebilir? Finansal inovasyon, finansal kapsayıcılık ve bankacılık hizmetlerinin geniş kitlelere erişimi için sadece dijital kanallarda hizmet veren yeni bir bankacılık, yani dijital bankacılık tanımı yapılıyor. Bununla beraber bazı faaliyet kısıtları da getiriliyor. Finansal tüketici yani bireyleri odaklanın diyor. KOBİ'lere hizmet sunabilirsiniz.
KOBİ'lere gidin.
Daha üst segmentte ticari işletmelere hizmet sunamazsınız. Bireylere kredi verecekseniz maaşının 4 katı kadar verebilirsiniz.
Aylık gelirinin 4 katı.
Evet. Teminat almadan herhangi bir gelirini de belgeleyemiyorsa 10 bin liraya kadar kredi verilebilir diyor. Bu tam aslında finansal kapsayıcılığın ihtiyacı olan bankacılık hizmetlerinden yeterince faydalanılmadığı düşünülen kitlelere dijital odaklı bir yaklaşım. Bu aslında fintechlerin ortadaki sermaye yeterliliğini 1 milyar liradan daha aşağılara çekecek olursak aynı söylemi, aynı amacı fintechler için de birebir kullanabiliriz. Dolayısıyla fintechlerin dijital banka olmak gibi bir en azından çok az sayıda fintech'in böyle bir hayali var. Benim şahsi düşüncem finansal teknoloji şirketlerinin tek bir alana odaklanması ve o alanda uzmanlaşması, derinleşmesi gerekiyor. Bankacılığın bankacılık hizmeti, finansal teknoloji şirketlerinin finansal teknoloji alanına odaklanması gerekliliğini düşünüyorum. Ama bu arada geçirgenlik olmayacağı anlamına gelmiyor. Değer katacaksa, bu bankacılık hizmetlerini başka bir boyutta ele alacağını düşünüyorsa finansal teknoloji şirketleri için de erişilebilir olmalı. Açıkçası 1 milyar liralık asgari sermaye tutarının aşağı yönde güncellenmesi yönünde bir beklenti olduğunu söyleyebilirim. Bu sadece hani rakamın yüksekliğinden dolayı değil, bazı başka gerekçelere de dayalı. Neticede bu bir bankacılık lisansı, mevduat izni veriyor, mevduat toplama izni veriyor, kredi kullandırma yetkisi veriyor. Dolayısıyla çok hassas bir lisans, bunun için çok güçlü finansal bir yapıya ihtiyaç olduğu ortada. Ancak finansal kapsayıcılığı artırmak için yine yönetmelik taslağının içerisinde bahsedilen konulardan bir tanesi de ev hanımlarına, öğrencilere, KOBİ'lere ne şekilde erişeceksiniz? Ücret politikanız ne olacak? Bununla ilgili iş modelleriniz nedir? Nasıl yaklaşacaksınız? Pazarlama modeliniz nedir diye aslında kurulan bir dijital bankanın gelecekte hangi adımları, hangi sektöre, hangi segmente gideceğine dair net bir iş modeli üretilmesi isteniyor. Burası zor bir alan.
Yeni bir segment, dokunmanız gerekiyor ve biraz önce bahsettiğim kredi limitleri, mevduat toplama ile ilgili yine yönetmelik taslağı içerisinde bahsedilen çok düşük ücretlerle veya çok yüksek mevduat faizleriyle hizmet verilmesine dair BDDK gerekli tedbirleri alabilir diye aslında burada rekabetin de biraz zeminini belirleyen bir düzlemde böyle bir yatırımın geri dönüşü ev hanımı, öğrenci ve KOBİ'leri de düşünerek daha geniş kitlelere eriştiğinizde geri dönüş oranı nedir diye yatırımla ilgili bazı konular gündeme geliyor. Tüm bunları dikkate aldığımızda hassas bir lisans, dolayısıyla finansal güç önemli. Ama beklenti olarak da bu rakamın aşağı yönde güncellenmesine dair sektörde bir ön tepki, bilgi dahilinde olduğunu söyleyebilirim.
Bu yorumu şuradan yapıyoruz. Tabii ki taslak çıktıktan sonra gerek belli mecralarda yazılardan, sektörden yazılanlardan ya da birebir de konuştuğumuz sektör temsilcilerinden ağırlıklı olarak hani yurt dışı örneklerle kıyasladığımızda rakamın yüksek olduğu konusu geldi ve beklenti de muhtemelen bu biraz aşağı çekilecektir noktasında tabii ki kararı BDDK verecektir. Burada yine bir yorum var, okumak istiyorum. Taslaktaki ön yüz geliştirici kavramını ortaya koyarak lisans sermaye gerektirmeyen bir gömülü bankacılık senaryosuna izin vermesi çok vizyoner ve takdire şayan. Burada bankaların kendi kanalları dışında hizmet vermesinin önü açılıyor. Birçok yenilikçi senaryo çıkacaktır. Sektörden çok değerli bir ismin yorumu yazdığı ve bana iletti.
Çok haklı bir yorum.
Bu konuyu biraz açmak isterim. Ne düşünüyorsunuz?
Tabii. Girişte söylemeye çalıştığım üzere dijital banka ile yeni bir bankacılık hizmetiyle ve lisansıyla karşılaşıyoruz. En az onun kadar önemli olan servis bankacılığı modeli de getiriliyor. Bu ne demek? Dijital bankalara sadece kendin için, kendi kanallarından, kendi müşterilerine erişeceğin bir iş modeli düşünmek zorunda değilsin. Yanında servis bankacılığı modeliyle arayüz geliştirici yani finansal teknoloji şirketleri sana ulaşabilir. Senin doğrudan ya da açık bankacılık hizmetlerinden yararlanarak onlar da müşterilerine bankacılık hizmetlerini ulaştırabilir. Finansal kapsayıcılığın gelişmesi, finansal inovasyonun gelişmesi için bu mutlak ve mutlak olması gereken bir açılım idi. Dolayısıyla çok kıymetli. Servis bankacılığı modeli dijital bankalara sadece kendini düşünme, bu bir ekosistem işi. Ekosistemle beraber nasıl hareket edeceğinin, hangi iş modelleri geliştireceğini de mutlaka düşün diye çok ciddi ve sektörün de bu anlamda tam ara noktada duran, finansal teknolojilere daha yüzü bakan bankalara, bankacılık hizmetlerine ihtiyacı var sorusunun cevabını da aslında burada buluyoruz. O yüzden hem yorum çok haklı hem de servis bankacılığı modeli çok çok kıymetli.
Peki şimdi TÖDEB'e geleceğim ama yine açık bankacılık çok önemli bir konu. Sizin de hem dernek olarak, sektör olarak yakından takip ettiğiniz bir konu.
Kesinlikle.
Mevzuat taslağı yayınlandı tabii. Burada da son gelişmeler nedir? Güncel gelişmeleri sizden alalım. Sektör çünkü bekliyor ciddi anlamda. Burada çok ciddi bir alan var çünkü.
Çok haklısınız. Biz de yakında hayatımıza girmesini ümit ediyoruz açıkçası. Yılbaşında görüşlere açılmıştı. Çok geniş ve kapsamlı bir taslak. 66 maddeden oluşuyordu yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden son derece detaylı, her biriyle ilgili ciddi yorum gerektiren bir taslak. Sektörden ve sektörün, finansal sektörün diğer oyuncularından geniş bir görüş alındı. Açık bankacılık neticede ülkemizde bireylere ve ödeme hizmetlerine müşterilerin daha özgür olduğu, bireylerin ve işletmelerin daha özgür kılındığı yeni bir model öneriyor. O yüzden burada yeterince tartışarak yol alınması önemliydi. Geldiğimiz noktada açık bankacılık finansal kuruluşlara yeni sorumluluklar veriyor. Öncesinde yeni yetkiler de veriyor. Dolayısıyla bu yetkileri kullanmak için bazı sorumluluklar da getiriyorum. Bu sorumlulukların sizlerde yükümlülükleri de olacaktır diyor. O yüzden çok hassas bir denge gözetilmeye çalışıyor. Düzenlemelerin doğası gereği her düzenleme belirli oranda da kısıtlama getirir.
Evet.
O yüzden ama finansal inovasyonu ve gelişmeyi de mümkün kılmak açısından düzenlemelerin belirli bir özgürlük alanında taşıması gerekiyor. Şu anda tam o dengeyi bulabilir miyiz diye Merkez Bankamızla beraber görüşmeleri sürdürüyoruz. Yakında hayatımıza gireceğini ümit ediyoruz. Artık görüşler alındı ve Merkez Bankası'nın bu noktada son değerlendirmeleri yaptığını zannediyoruz. O yüzden yıl bitmeden yakın vadede hayatımıza girmesini temenni ediyoruz.
Umarım hem bankalar için hem sektör için hem de biz tüketiciler için diyelim en doğru olan çıkar. Bu arada atlamayalım, az önce dijital bankalara ilişkin belli gerekleri konuşurken bir tane de madde var. Eğer sermaye 2,5 milyar TL'ye çıkarırsa az önce konuştuğumuz o kısıtlamalardan da feragat edersiniz diyor BDDK'nın taslağında. Onun da altını çizelim. Şimdi gelelim birlik faaliyetlerine. Uzun zaman uğraşıldı bir birlik olması, para ve ödeme şirketlerinin bir birliği olması, dernekten birliğe dönme adına. Geçtiğimiz yıl yanlış hatırlamıyorsam, tam tarihi hatırlayamadım şu anda ama birlik çatısı Eylül ayında, evet, tam bir yıl olmuş.
Eylül ayında.
Birlik çatısı altında başladınız.
Doğru.
Bu son bir yılda birlik faaliyetleri Neler oldu? Odaklandığınız alan ne? Önümüzdeki günlerde masada neler olacak birliğin sormak isterim.
Geçen sene Eylül ayında ilk genel kurulumuzu gerçekleştirdik. Yönetim kurulu ve diğer organları teşekkül etti ve birlik son hızla çalışmaya başladı. Tam bu tarihlerde de açıkçası Merkez Bankası 6493 sayılı kanunla ilgili yönetmelik taslağını tebliği toplamda 100 sayfanın üzerinde bir çalışmayı hayatımıza soktu. O yüzden birlik kurulmasıyla beraber özellikle mevzuat konusunda çok ciddi bir çalışma gerçekleştirdi. Düzenlemeler, yeni düzenlemeler ne getiriyor? Biz bunu sektörün gelişimi açısından nasıl değerlendiriyoruz diye ilk başta yılın ilk yarısında çok ciddi bir mevzuatsal değişiklikler hayatımıza nasıl etki gösterecek, ülkede ödeme sistemlerinin gelişmesi için sektör bunu nasıl görüyor diye çok ciddi odaklı hukuk mevzuat komitemiz ve ilgili alt komitelerde bunları değerlendirdik. Aynı zamanda Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun Türkiye'de finansal kapsayıcılığı temelde şekillendiren, aslında finansal kuruluşların da müşteri tanı ilkelerini belirleyen ilgili düzenlemelerinde de değişiklik yapıldı. Bizlere bazı ek yükümlülükler ve sorumluluklar getirildi. Dolayısıyla yılın ilk ayında düzenlemeler, yeni düzenlemeler ne diyor, sektör bunu nasıl görüyor diye birlik özellikle mevzuat odaklı bir çalışma gerçekleştirdi ama aynı zamanda biz birliğin temel odağı ve faaliyet konusu Türkiye'de ödeme hizmetlerinin gelişmesine nasıl katkı sunarız? Tüm çalışmaların altına yatan temel gerekçe ve bakış açısı bu. Bununla ilgili güvenlik komitemiz, hukuk mevzuat komitemiz, uyum komitemiz ve onlarca komitede birlik üyeleri sektörün gelişimi için nelere ihtiyaç var? Mevzuat değişiklikleri ne diyor? Finansal kapsayıcılık için biz kendi meslek ilkelerimizi nasıl belirlemeliyiz diye sektörün gelişimini temelini oluşturacak aslında çalışmaları gerçekleştirdik. Gelecekte ne yapacağız? Bu yıl biraz mevzuat yılı oldu açıkçası.
Evet, öyle oldu.
Hala beklediğimiz bazı düzenlemeler ve aslında politika ile ilgili dokümantasyon ve kararlara ihtiyacımız olan bir yılın içerisindeyiz. Bunun başlıcası uzaktan bankaların hizmeti aldığı, uzaktan müşteri edinimi ve video görüşmeyle gerçekleştiren kimlik tespitlerinin finansal teknoloji şirketlerine, ödeme elektronik para kuruluşlarına da sunulmasını, bizim de bu faaliyeti yürütebilmemiz ve müşteri ediniminin sağlanmasını bekliyoruz. Tüm bunlarla beraber çok önemli bir gelişme, ekonomi ile ilgili özellikle finansal teknoloji şirketlerinin beklediği finansal teknoloji ile ilgili bir strateji belgesinin yayınlanmasını yeni ekonomi programının içerisinde görmüştük. Yıl bitene kadar Türkiye'de finansal teknoloji bugün 3 yıl, 5 yıl sonra nerede olacağı dair devletimizin bakış açısını yansıtacak bir strateji belgesine ihtiyacımız var. Bu da yine özenle takip ettiğimiz ve elimizden gelen her türlü katkıyı sunduğumuz başka bir alan.
Şimdi birlikte üye sayısı ve çeşitliliği nasıl oluştu bu son bir yılda?
Birlikte 30 ödeme kuruluşu, 26 tane elektronik para kuruluşu, toplam 56 kuruluş bulunuyor. Türkiye'deki tüm ödeme elektronik para kuruluşları Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği'ne üye olmak zorunda. Dolayısıyla biz bu bilinçle bir araya gelip ülkemize bir değer üretebilmek adına ne gerekiyorsa çalışmaları birlik çatısı altında yürütüyoruz. Çok farklı iş modeli var. Bir ödeme kuruluşu diğer bir ödeme kuruluşuyla aynı işi yapar, aynı faaliyeti yürütür diye bir konu yok. Para transferi üzerine odaklanmış bankalardan POS teminiyle üye iş yerlerine online ödemelerde çözüm sunan şirketlerimiz var. Elektronik para şirketlerimiz var. Fatura ödeme kuruluşlarımız var. Dolayısıyla çok geniş bir yelpazede farklı farklı iş modellerinde bireye odaklayan, işletmelere odaklayan, kurumlara odaklayan çözümler geliştiriyoruz.
Şimdi Burhan Bey, son 2-3 yılda özellikle bu sektöre çok ciddi girişler oldu. Çok popüler bir sektör. Herkes bu alana yatırım yapıyor. Duyuyoruz, yeni yeni yatırım yapacak büyük holdingler de var. Dolayısıyla bu sektöre yoğun ilgi devam edecek mi? Bu ilgiyi nasıl karşılıyorsunuz siz? Bir bunu sorayım, sonra dijital bankayla ilgili bir soru daha soracağım.
Öncelikle bu ilgiden memnunuz. Demek ki sektör ortaklaşa değer üretebildi. Dolayısıyla bir fayda sundu, bunun bir karşılığı oldu, bir pazarda büyümeye sebep oldu. Son 5 yıl içerisinde Türkiye'de ödeme sistemlerindeki en büyük gelişmelerden bir tanesinin ve başlıcasının sektörün bu anlamda büyümesi ve pazarda ciddi bir değişime, dönüşüme, dinamizme sebep olması olarak sayabiliriz. Dolayısıyla bu bir ilgi çekiyor. O ilgi de çok farklı ölçekteki dev kurumsal şirketlerden daha girişimci ve inovasyon odaklı şirketlere kadar yayılıyor. Doğru yaptığımızı görüyoruz. O yüzden mutluyuz. Tabii ki burada bir lisansla ilgili bir ilginin olduğunu görüyoruz. Finansal inovasyonu, kapsayıcılığı geliştirecek, rekabeti artıracak her türlü katkıya biz hoş geldin deriz. Tabii ki bir lisanslama süreci Merkez Bankası'nın tarafından da çok hassas ve titizlikle yürütüyor. Bu bir zaman alıyor. Kontrollü bir şekilde burada sektörde büyümenin, yeni katılımların değerli olduğunu düşünüyoruz.
Şimdi az önce aslında biraz da bu soruyla bağlayacağım. Dijital bankayı da konuştuk.
Şimdi bir o tarafta geçmişte hatırlarsınız Türkiye'deki bankalara, normal bankaya çok ciddi yabancı yatırım ilgisi oldu. Evet. 2004 hatta 2005'ten başlayıp hemen hemen çoğu banka, çoğu özel banka yabancı sermayeli kurumlar tarafından satın alındı ya da ortaklıklar oldu. Şimdi bu dijital banka mevzuatı çıkınca da yorumlar şu şekilde oldu. Özellikle doğudan ve batıdan yabancı yatırımcı ilgisinin gelebileceği noktasında oldu. Bu görüşe katılır mısınız? Bekler misiniz böyle bir şey? Az önce bahsettiğiniz hani sektöre olan ilgi belli bir süre sonra sektörde belli konsolidasyonları da getirir mi?
Şimdi özellikle pandemiyle başlayan dönemde sektördeki, ticari hayattaki ve vatandaş olarak bizlerin hayatımızdaki o dijitalleşme pazarda ciddi bir dönüşüme sebep oldu. O yüzden sektör hala büyüyor, büyümeye de devam edecek. Online ödemelerde henüz yüzdelerle %5'in altındaki bir orandan bahsediyoruz. Dolayısıyla hala gidecek, büyütecek çok ciddi bir alan var. Konsolidasyonla ilgili açıkçası benim görüşüm yakın vadede bu anlamda herhangi bir gelişmenin yoğun bir şekilde olmaması, tek vakalar olabilir. O da kendi özelindedir ama genel olarak böyle bir beklentim yok. Şimdi dijital banka ile ilgili yabancı ilgisi, eğer orada bu 3 sayfalık taslakta özel olarak hani tanımları vesaire çıkardığımızda şunu görüyoruz. Burada bir aslında düşünce yapısı da belirgin. Sadece rakam ve belirli koşulları sağlayana lisansın verildiği değil, bir iş modeli, finansal kapsayıcılığı, öğrencilere, ev kadınlara, KOBİ'lere dijital dönüşüm ve finansa erişim için ne sunacaksın, bunu nasıl yapacaksın diye sorular da geliyor. Dolayısıyla bu soruları cevaplayan yerli olabilir, yabancı olabilir. Ama önceliğin yerli girişimlerde olacağını ben öngörebiliyorum. Dolayısıyla böyle bir beklentinin hani nereden geldiğinden öte nasıl yapılacak, nasıl başarılacak ve buradaki yazılan yönetmelik taslağında gördüğümüz ruhuna uygun olup olmayacağı daha belirgin olacaktır, yatırımcısının kim olduğundan öte.
Şimdi bir diğer konu, son dönemde teknoloji şirketlerinden, girişimlerden unicornlar çıkarttık. Hatta dekakorna ulaşan Türk girişimi de oldu. Dolayısıyla fintechler bu alanda da aday. Elbette ki bu kur seviyesiyle biraz unicorn olmak zor kuşkusuz. Ama fintechlerden neden hala çıkmadı? Bekliyor musunuz? Kısaca bunu da alayım kapatmadan.
Burası biraz aslında kendimizi, özellikle benim biraz rahatsız hissettiğim bir alan. Sebebi çok net şu: biz daha önceden yapmalıydık.
Türkiye'de finansal teknoloji ve finansal sistem dünyanın ötesinde bilgi birikim ve tecrübeye sahip. Girişimciler bu alanda yeterince etkin. Yalnızca mevzuat değişikliklerine uyum süreci ve bununla ilgili olarak bankalarla finansal teknoloji şirketlerinin bir ekosistem için nerede buluşacağızla ilgili kaybettiğimiz vakit bu fintech unicornlarını çıkarmada bizi biraz geriye attı. Biz daha önce var olmalıydık, unicorn olmalıydık. Umarım yakın zamanda bunu hayatımıza sokarız.
Biz de bunun haberini vermek dört gözle bekliyoruz diyelim.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz Burhan Bey.
Rica ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği Başkanı Burhan Eliaçık'tı. Burhan Eliaçık'la birlikte gündemdeki dijital banka mevzuat taslağını konuştuk. Bunun sektör için ne anlama geldiğini konuştuk. Bankacılık sektörü için ne anlama geldiğini. Kısa bir aranın ardından Güzem Yılmaz Ertem piyasa hattında sizlerle olacak. Hoşçakalın.